Ekranların fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde neler yaşandı? İşte Kızılcık Şerbeti'nin nefes kesen son bölümünün sizin için hazırladığımız özeti.
Metehan, Ömer'in babası olmadığını öğrendi ve hayatının şokunu yaşadı.
Amcan beni tehdit etmeseydi daha önce söyleyecektim sana Metehan'cığım.
Nursema kendini Umut'un ailesine kabul ettirebilecek mi?
Şimdi elini kalbine koy. Buradaki kızlara bir bak. Bir de aynada kendine bir bak.
Fatih'in doğaya ihanetini Abdullah Bey gördü. Kızılcık Şerbeti yayınlanan son bölümüyle yine nefesleri kesti. Kızılcık Şerbeti'nin geçtiğimiz cuma günü yayınlanan bölümü yine nefesleri kesti. Kayhan'ın Metehan'ın Ömer'in oğlu olmadığını söylemesi herkeste adeta soğuk duş etkisi yarattı.
Amcan beni tehdit etmeseydi daha önce söyleyecektim sana Metehan'cığım.
Tehdit mi?
Korkudan bir şey konuşamıyoruz ki.
Özellikle Metehan için çok kötü bir haber ve kaldırılamaz bir durum oluşur. Kayıplara karışan Metehan'ı bulmak için aile seferber olur.
Metehan yok. Her yere baktım. Oğlumu bulmam lazım benim acilen.
Amca gel birlikte bakalım hadi.
Umut kadınlar evlere dağılıyor oğlum. Sana emanet.
Tamam merak etmeyin.
Ömer.
Kıvılcım sen de burada kal tamam.
İşin garibi bu sırdan ailenin de haberinin olmamasıdır.
Siz de mi bilmiyordunuz?
Ha yok bilmiyorduk kızım, vallahi şaştık kaldık. Abdullah babanın bile haberi yokmuş.
Ya kimsenin bilmediği şeyi de Kayhan Bey'in bilmesi zaten ayrı bir bomba etkisi yarattı. Ömer amcayı da tehdit etmiş.
Nilay, benim babam kimseyi tehdit etmez.
Yanlış anlaşma olmuştur kızım sen.
Sen boş ver. Sıkma canını.
Her şeyi bilen Kıvılcım kendi ailesine durumu anlatır.
Anneciğim, Leman'ın aslında kocası Ömer'in ikizi Bekir'miş. Yani Bekir trafik kazasında ölünce de babası Ömer'i zorla Leman'la evlendirmiş. Olay bu.
Bir nevi berdel işte bu. Nasıl zorla ya? Bunlar sadece kızları değil erkekleri de mi zorla evlendiriyorlar?
Anneciğim sen bunu nasıl bu kadar doğal karşılıyorsun?
Sen bunu biliyordun değil mi Kıvılcım?
Evet anne, biliyordum.
Ya ve buna okey misin yani?
İnanmıyorum ya.
Kayhan'ın bu sırrı açık etmesi Metehan'ın annesini de çok şaşırtır. Ancak Kayhan ne yapar eder yine Leman'ı kandırır.
Kayhan sen delirdin mi? Ben sana evleneceğiz aramızda sır olmasın diye açıkladım. Sen niye gidip herkese söylüyorsun?
Ya hayatım bana güvenmiyor musun ya sen? Ben söyler miyim Allah aşkına?
Kim söyledi peki?
Kim söyleyecek? Ömer. Ya adam bizim mutlu olmamızı, evlenmemizi istemiyor. Bu çocuğu kullandı. Ya dayanamıyor ya, senin benim mutlu olmama dayanamıyor. Anla artık bunu.
Allah'ım sen bana yardım et yarabbim.
Ya tamam tamam sakin ol. Bu senlik bir durum değil. Otur otur sakin ol. Anladın mı? Leman iki gözümün nuru. Ben seninle görüşmeyeyim diye Ömer beni tehdit etti biliyor musun? Günlerdir yanına o yüzden gelemedim.
Ne diyorsun Kayhan?
Seni nasıl özledim bir bilsen.
Çok merak ettim ben de seni.
Abla, Ömer Bey geldi.
Bu konuşmanın üzerine Ömer de eve gelince ortalık bir kez daha karışır.
Ulan sen buraya mı sığındın? Ulan gebert.
Ömer dur yapma, ne yapıyorsun?
Seni gebertirim lan.
Allah aşkına
Buraya mı sığındın?
Vay sert çocuk ha? Bırak bırak ne yapacaksa yapsın ya. Gel.
Bu sizin ne yaptığını biliyor musun sen Leman?
Konuşma eşkıya. Konuşma.
Ne yaptın sen Kayhan?
Hayret bir şey ya. Ne yapacağım? Yalan söylüyorsun sen buna inanma ya.
Metehan'ın benim oğlum olmadığı gerçeğini bu pislik adama nasıl söylersin sen ya? Nasıl yaparsın bunu? Bu adamın nesine inandın sen?
Ömer
Bu dolandırıcının nesine inandın sen?
Ömer yeter! Biz yakında Kayhan'la evleneceğiz. Aramızda sır falan olamaz.
Leman ne evlenmesinden bahsediyorsun? Bu adam benden para koparmak için Metehan'ı kullandı. Farkında mısın bunun?
Ya yalan senin ağzına yuva yapmış be.
Ulan asıl yalancı sensin. Asıl yalancı sensin. Sen var ya hayatımda gördüğüm en büyük dolandırıcısın. Namussuz adamın tekisin. Senin var ya canını alırım burada. Seni boğarım.
Ömer yeter Allah aşkına yeter. Hadi. Sen söylemedin mi? Metehan'ın kendi oğlun olmadığını sen söylemedin mi herkese?
Buna beni mecbur bıraktım.
Ya yalan söyle. Bu adam yalancı. Senin Allah'tan da mı korkun yok ya? Ya git oradaki herkese sor inanmazsan.
Herkes Metehan'ı ararken o babasının mezarına gidip onunla dertleşir.
Biliyor musun? Küçükken beni hep sana benzetirlerdi. Halimi, tavrımı, yürüyüşümü, gülüşümü. Sanki Bekir mezarından çıkmış da karşımızda oturuyor gibi derlerdi. Meğer oğlummuşum ben senin.
Metehan'ı orada bulacağına emin olan Ömer eliyle koymuş gibi onu bulur ve beklenen yüzleşme gerçekleşir.
Metehan.
Git buradan.
Biliyorum bana kızgınsın. Ama konuşalım.
Lütfen git. Lütfen.
Metehan beni dinle.
Neyini dinleyeyim ya ben senin? Neyini dinleyeyim senin ya? Yıllarca bana nasıl yalan söylediğini mi dinleyeyim ben senin? Gözümün içine baka baka nasıl yalan söylediğini mi dinleyeyim? Ne anlatıyorsun ya sen, ne dinleyeceğim? Git. Lütfen git.
Ancak her ne olursa olsun amca ve yeğen arasında buzlar erir.
Sen benim oğlumsun. Bu hayattaki en değerli varlığımsın. Ben senin gözünden akan her damla yaşa kurban olurum. Akan o her damla yaş için bu dünyayı yakarım ben.
Bu arada Nursema ve Umut aşkı da evliliğe doğru giderken Nursema Umut'un ailesiyle ilgili şüphelerini dile getirir.
Biz nikah tarihini artık alsak mı?
Benim biraz daha mühletim var ya. Ama az kaldı.
Doğru, unuttum ben onu. Ne yapalım, bekleyeceğiz.
Sayılı gün çabuk geçer. Hem ben o sırada ailenle tanışırım. Düğüne kadar da birkaç kere görüşmüş oluruz.
Aynen. Hallederiz ya. Biliyorsun babam rahatsız biraz.
Umut, ailem beni istemiyor mu?
Yok canım. Olur mu öyle şey?
Her şeye rağmen Abdullah Bey Leman'ı Kayhan konusunda uyarmaya çalışır. Ancak Leman pek dikkate almaz.
Leman kızım bana niye söylemediniz? En azından bana bir söyleseydiniz.
Metehan üzülür diye korktuk. Böyle olacağını da tahmin edemedik abi.
Kimseye söylemediğim bir şey yok. Kayhan denen adama güvenip nasıl söylüyorsun o zaman? Leman senin hayatına karışmak bana düşmez. Bir abin olarak nasihatta bulunabilirim ancak. Kayhan denen adam sağlam ayakkabı değil. Seni çok üzer.
Abi siz Kayhan'ı çok yanlış tanımışsınız. O aslında çok iyi bir adam. Dini bütün, inançlı.
Nursema, Umut'a haber vermeden onun anne ve babasıyla görüşmeye gider ve Umut'un önceki hayatından kesitler görür. Bu durumdan sonra Nursema nasıl davranacaktır?
Bak bu Rüya. Umut'un üniversitedeki kız arkadaşı. Birlikte çok tatile de çıktık.
Bu da Helin. Helin'i çok severdim. Evlenecekler diye düşünüyordum. Biz bayılırdık. O hala devam ederdi. Helin çok neşeli bir kızdı ama olmadı. Benim oğlumun geçmişi işte bu. Ve beraber olduğu kızlar hepsi bu tarzda kızlar. Şimdi elini kalbine koy. Buradaki kızlara bir bak. Bir de aynada kendine bir bak.
Kızılcık Şerbeti'nde tempo hiç düşmedi yayınlanan son bölümde. Aylin'in Fatih için kurduğu tuzak işlemekteydi.
Ya kusura bakmayın, işle ilgili de buna bakmam lazım. Efendim?
Fatih Bey, bu saatte rahatsız ettim, kusura bakmayın. Ama sizin de bildiğiniz bir konu olunca haber vereyim diye düşündüm.
Önemli değil Sude Hanım, buyurun.
Aylin. Yeğeni hastaneye yatırıldı demiştim ya.
Evet.
Maalesef yeğenini kaybetti.
Fatih'i kendine çekmeyi başarır Aylin. Fatih bir bahane bulup Aylin'in yanına gitmek için hazırlık yapar ancak bu durum Doğa'yı şüphelendirir.
Hayırdır oğlum?
Baba acil bir işim çıktı da hemen döneceğim ben.
Fatih, ne işi?
Karıcığım döneceğim hemen. Hayırlı akşamlar.
Yeni anlaşmalar falan var onunla ilgili herhalde.
Ah yavrum benim çok çalışıyor.
Fatih Aylin'in evine gitti ve onu teselli etmeye çalıştı.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Daha küçücüktü.
Ellerimden kayıp gitti, hiçbir şey yapamadım.
Tamam, ben buradayım.
Fatih tam Aylin'le yakınlaşacakken hayatının şokunu yaşar. Abdullah Bey gelir ve ihaneti gözleriyle görür.
Birini mi bekliyordun?
Hayır, kapıcıdır, bana bakmaya gelmiştir.
Kızılcık Şerbeti'nde gelecek hafta neler olacak? Kızılcık Şerbeti Cuma akşamı Show TV ekranında.
Baba, Aylin Hanım'ın yeğeni çok yakın bir zamanda...
Senin hiç mi utanman yok?
Tek seferlik bir şey işte.
Bir sefer olan her zaman olur. Kız hamile, karnı burnunda. Bir yanlışını görürsem yakarım çıkarım.
Bir arkadaşımla tiyatro izlemeye gittim de o yüzden.
Bir arkadaş mı yoksa?
Sence aşk her şeyin üstesinden gelir mi?
Malum çocuklarımız yuva kuruyorlar. Bunu kutlarız diye düşündüm.
Eğer Ömer'in şiddete eğilimi varsa o problem.
Ömer ve şiddet.
Herkesin karanlık yönleri vardır.
Ben Doğan'ın teyzesiyim.
Demek kartları açık oynuyorsun.
Eğer Doğa bu olanları öğrenirse hayatta seni affetmezsem ne barışmaz.
Umut, ablam sana emanet.
Merak etme. Gözüm gibi bakacağım ona.